Selam tatlım, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Hayatım, sevgili ikizler, on yirmi Mart aşk açılımınıza bakıyorum. Aşk enerjiniz neymiş? on yirmi Mart arası neler yaşamanız mümkün? Olasılıklarınız neler? Aşk hayatınızla ilgili kartın öngörüleri neler olacak? Buna bakacağız efendim. Umuyorum güzel şeyler çıksın sevgili ikizler için. Hmm, bakalım ne çıkacak. Şimdi tatlım bir, bir şey öğreneceksiniz sevgili ikizler. Boşlukta olduğunuz, boşluğunu yaşadığınız, ilişkinizde boşluğunuzu, boşluğunu yaşadığınız neyse, e, bununla ilgili bir şey öğrenecek. Bu siz bir ayrılık yaşamışsınız. Aynen. Ayrılık yaşamışsınız. Onunla ilgili bir şey öğreneceksiniz. E, boşluğunu yaşadığınız şey ayrılık ve zamana bırak, bırakılmış. İkizler diyor ki ben inanıyorum diyor, o gelecek. O yüzden diyor ben bu süreci diyor tamamen diyor zamana teslim ettim. Ben diyor sabırla diyor oturacağım. Onun diyor gelmesini bekleyeceğim ve buna inanıyorum diyor. Ay kıyamam bak, bunlar çok seviyorlar. Vallahi çok seviyor zaten, o yüzden e, bekliyor. Ama her ne olursa olsun da yargılamaktan da vazgeçmiyor. İkilemde yaşıyor. Bir yerde içinde korkusu da var. Parasal da bir durumu var bunun. Parayla alakalı e, yoldan gelecek bir durumun da olduğunu, bu ilişkiyi baz alan, ilişkiyi bağlayan bir şey bu arada. Yani ilişki dışında çıkan bir şey değil. E, parasal da bir durumun olduğunu ve parayla ilgili e, bir yola böyle bir şüpheli baktığı gözüküyor ikizlerin. Ama aşkla ilgili çok net, çok seviyor. İkisi de birbirini çok seviyor. E, yargılamaları da, ikizlerin yargılamaları ve kafasındaki böyle acaba öyle mi olur, böyle mi olur gibi düşünceleri olsa da ben diyor yok, sabırla diyor bekleyeceğim. O öyle de gelecek, böyle de gelecek demiş. Ama sevgisi ikisinde birbirine var yani, gayet olumlu. Şu kartı nereye koyalım diye baktım. Kusura bakmayın tatlım. Am, bir kısım ikizler, hayatım. Kıskançlıktan ayrılmışsınız bebeğim. Çok da büyük kaos yaşamışsınız bu kıskançlık yüzünden. Ondan sonra bir dönüş yapılmış. Dönüş ayrılığa doğru yapılmış. Yani daha önce yaşamış olduğunuz şeyin aynısı. Ve hayal kırıklığına uğratmış sizi bu durum. Yani ben demişsiniz bunu beklemiyordum. Beklemiyordum, beklemiyordum. Yani bu ne ara oldu da bu niye bu e, duruma geldi? Neyi kıskandı bu kadar? Böyle sanki kardeş ya da kardeş gibi gördüğünüz birini kıskanmış partner. Ama bunun gerçek anlamda büyük bir kaosu yaşanmış. Ama diyor ki sana, hayatım Senin şu yapmış olduğun geçiş, senin bu ayrılığın, partnerin işte kardeş ya da kardeş gibi gördüğün kişi kimse onu bu kadar kıskanması ya da onunla ilgili sana bir nankörlük yapması. Bunun diyor temelinde altta diyor hacı hoca işi yatıyor. Aslında diyor sizlik bir şey değil. Durumun, sürecin e, tamamen böyle bir hacı hoca işiyle ilgili olduğundan e, bahsediyor. Sen diyor ne kadar diyor hayal kırıklığı, boşa çıkmış çünkü ikizler diyor ki ben bunu da bundan beklemiyordum diyor. Yani partnerden asla böyle bir tavır beklemiyordum diyor ama hayatım hacı hoca işi olduğu için e, maalesef senin gerçekten belki de partnerin yapmayacağı bir şey ama yapmış maalesef, yaptırılmış yani. Evet, bir kısım ikizlerde de ikizlerin e, genç erkeklerine sesleniyor. Duygusal olarak çok diyor gelgit yaşıyorsun hayatım. Affetmek ve affedilmek, e, affetme, affedilmeyle ilgili bir durumunun olduğundan ve karşındaki genç kadının seni affedip affetmeyeceğiyle ilgili sıkıntı yaşadığından bahsediyor. E, ikizlerin genç erkeği diyor ki ya ben diyor denge arıyorum aslında diyor, hem fiziksel olarak ben ona diyor uyum yakalamıştım hem de diyor ruhsal olarak hem aklımız hem fikrimiz hem bedenimiz hem ruhumuz her şeyimiz uyumluydu diyor. Ben bu dengeyi de diyor hala diyor böyle yani bulmuştum, oturtturmaya çalışıyordum. Bunların arasına ne girdiyse bir şekilde böyle bir ayrılık, bir sıkıntı yaşanmış duygusal gelgitlerle alakalı. Şimdi genç erkek, ikizlerin genç erkeği bu kızın bunu affedip affetmeyeceğini bilmediği için sıkıntı yaşıyor ama hayatım destek alacaksın diyor. Bu durumla alakalı, bu yıkımla alakalı destek alacaksın. Ha ama gel gelelim. Bu şimdi ne tür bir destek? Yıkımla alakalı olduğu için bu komple yıkılacağı anlamına da gelir. Yani sen artık bunu unut e, diye de sana böyle birileri destek olabilir. Ya da bu yıkımı tekrar sil baştan yapalım. Gel işte hani düzeltelim bu olayı diye de olabilir. Kart orayı vermedi. Sadece bir yıkımla alakalı destek alacağını söylüyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Benlik bir şey değil. Kart vermedi çünkü. Evet hayatım, sevgili ikizler. Bakalım sevgili ikizlerin on yirmi Mart aşk enerjisi neymiş? Neler yaşamanız mümkün? Olasılıklarınız nelermiş hayatım? Hmm, ilk çektiğim kart çok güzel çıktı. İnşallah alttaki... Aa, ay bak bozmazsa birbirini çok seven iki kişinin. Aa evet vallahi inşallah bozmaz. Destek de bozmazsa bak bunlar ya evli ya evlilik yolundalar. Ayrılmışlar, barışacaklar ama. İnşallah destek bunu bozmasın. Lütfen lütfen lütfen. Vallahi bak bu bozulursa üzülürüm, yemin ederim. Çünkü çok güzel çıktı kart. Beklediği. Şimdi.
Hmm, rica ediyorum şu kart bozmasın. Bozmazsa size iyi haberim var. Evet. Şimdi hayatım diyor ki ciddi bir ilişkin vardı ya da bu evlilik de olabilir. Yani evliliğinizde problem yaşamış olabilirsiniz yahut böyle söz, nişan vesaire gibi böyle ciddiyet kazanmış bir evli şeyin e, ilişkinin e, bir, bir şekilde sendelediği, bir şekilde bir ayrılık yaşandığı gözüküyor bunda ama iki kişi de, ikizler de, ikizlerin partneri de, bunlar birbirlerini gerçekten çok aşırı derecede seviyorlar. Hakikaten çok seviyorlar ve e, ikizler diyor ki ben olayı diyor zamana bıraktım. E, bu duruma diyor süre tanıdım. Acele etmiyorum diyor. Sadece diyor zaman ve süre tanıdım. Bakalım ne olacak, ben bekliyorum. Hani umarak bekliyorum ama yani olumsuz değil, olumlu yönde umarak bekliyorum diyor. O süreçte ama ufak tefek tabii ikizlerde bir kaos, bir karmaşa, böyle sağdan soldan gelen laflarla biraz böyle sendelemiş e, gözüküyor ikizler. Ama diyor ki hayatım dönüş var şu an diyor, sessiz ama enerji çok yüksek diyor. Dönüş, dönüş olacak ve sabit olacak diyor. Ee, ama bak burada yine kartı bozan bir şey var. Ee, burada ya ikizlerin ya da ikizlerin bu partnerinin, yani bunlar birbirlerini çok sevmelerine karşın bir şekilde manipüle ediliyor bir taraftan bir taraf ve bu ilişkilerine yansıyor olarak gözüküyor. O yüzden artık böyle rayına girdiği ve sabitleneceği zamanda dahi ikizler ya da ikizler partneri bir şekilde durumu, olayı, konuyu yargılamaktan geri kalmıyor. Hala böyle bir yargısı, hala bir şeyleri böyle ya kabullendirmeye çalışması ya kabullenememesi. Ee, nasıl olur, neden olur ya da e, ben nasıl yaparım, nasıl olacak gibi bir şekilde böyle bir yargılaması oldu. Yani çok, evet bir düzelme var ama e, bir barış olasılığı yüksek. Fakat dediğim gibi yani işin içinden çıkamadan sanki böyle durumu, olayı, konuyu tam anlamıyla e, çözemeden bir barış olacağı için ya ikizlerde ya, ya da ikizler partnerinde hala böyle şüphe, kaygı, tasa, bir şeyleri yargılama olaylarının devam edeceği gözüküyor. Eğer ama bu böyle giderse de bu ilişki zede alır, onu da söyleyeyim. Evet, bir kısım ikizlerde. İkizlerin Hmm, ikizlerin genç kadınlarına sesleniyor. Hayatım diyor, senin partnerin ya çok ikiyüzlü ya yalan söylüyor sana ya da e, bir şeyin bağımlısı ve yani bir alkol, uyuşturucu vesaire gibi bir şeyin bağımlısı ve bununla ilgili bir yalan söylemiş diyor sana.
Sen onaylamadığın, burada ikizlerin genç kadınına söylüyor. Diyor ki hayatım sen diyor onaylamadığın ve hiç hoş görmediğin bir durumun içine diyor itildin. Sen halbuki diyor böyle bir durumda olmak istemiyordun. Hatta diyor zaman zaman sen ben nasıl bu durumun içine düştüm diye diyor e, utanç bile duyuyorsun diyor. İçinde bulunduğun durumdan diyor kurtulmak, kurtulma isteğin ve arzun var. Fakat bakalım kurtulabiliyor musun? Diyor ki bununla ilgili bir karar vermen gerekiyor diyor. Evet, e, bir kurtulma arzun, bir kurtulma isteğin var ama karar vermen ve matematiksel yani parasal anlamda bir hesap kitap yapman gerekiyor diyor. Ama şunu da özellikle söylüyor hayatım, diyor ki kardeş ya da kardeş gibi gördüğün birinin e, sana yaptıracağı bir hata olabilir veya onun yaptığı hatanın ceremesini diyor sen çekebilirsin. Dikkat et, dikkat et, dikkat et diyor bebişim. Son olarak da şunu söylüyor. İkizlerin bir kısmı için ikizler şunu söylemiş. Ben öğrenmem gerekeni öğrendim. Bugüne kadar hep bekliyordum. Ben bunu nasıl öğrenirim diye. Benim için diyor hep o öğrenmesi, öğrenmek istediği şey hep belirsiz kalmış ikizlerde. Artık diyor bunu öğrendim ve ben özgür olmak istiyorum. Kendi hür irademle karar vermek istiyorum. Hür irademle davranmak istiyorum. Bağımsız olmak istiyorum demiş ve partnere nankörlük edip sırtını dönmüş gitmiş. Yani aslında partner nankörlük yaptığını düşünüyor. Ee, bu aynı şekilde ikizler de olabilir. Yani ikizlerin partneri de bu şekilde biraz arkasını dönmüş gitmiş olabilir bir şey öğrenip. İkizler de bir şey öğrenip aynı şekilde gitmiş olabilir. Ama hangi taraf gider gitmişse diğer taraf bana nankörlük yaptı diye düşünüyor artık. Bilginiz olsun. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.